Ee, okuyalım bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım.
Sen bana söyle, ben başlarım.
Ben başlayayım, siz devam edersiniz sonra. Kırmızıyı sevdiğini bilseydim, hayallerim kıpkırmızı olurdu. İstanbul hala güneşin ardında, ufuklarında birkaç kara leke, birkaç kan pıhtısı dudaklarında. İstanbul hala sevimli mi sevimli ve hala bir tomurcuk tadında. Yürüyelim seninle İstanbul'da.
Korkusuz bir rüyadır. Bekler bizi Beykoz'da, Üsküdar'da. Birkaç kuğu, birkaç mahzun kuş tüyü, yenilgisiz bir muamma gibidir. Arar buluşmayan ellerimizi, deli rüzgar yine sarhoş, hovarda.
Tam orada, Çamlıca yokuşunda birkaç bulut çekelim gökyüzünden. Damarlarımızdan geçirelim ve birden bırakalım suların üzerine. Sen bir defa konuş, sen bir defa gül. Kumlu ebrular yapalım seninle. Serpmeli ebrular, bülbül yuvası, hercai menekşe, gonca ve sümbül.
Yüzüm bir ay gibi parlarken gecenin ortasında, yürüyelim seninle İstanbul'da. Boğaziçi mağrur türkülerini gözlerine baka baka söyleyin. Martılar üşüyünce denizin sıcaklığında bulsunlar kalbimizi.
Anlayabilir misin neden çıban gibi büyür bağrımda, büyür de kelebek olur bu sızı? Kırmızıyı sevdiğini söyledin, bu yüzden mi günlerdir İstanbul'da gül kokusu eğlen, tepeler kırmızı, sular kırmızı.
İstanbul bilmeli ki sahillerine mehtabı taşıyan senin bakışlarındır. İstanbul bilmeli ki limanlardan gemiler önce senin yüreğine açılır. Uzaklarda bir yerde toprağı öpmek için eğilen bahçıvanın parmaklarında hüzün, sana doğru akan nehrin ağlayan suretidir.
Bir elimizde umut, bir elimizde sevda, yürüyelim seninle İstanbul'da. Musiki kesilsin tükensin yazı, çaresiz kalınca mızrap ve şiir, ozan bir kenara bıraksın sazı. Ressam fırçasını neden mi kızgın, tuvalde çizgiler, renkler kırmızı. Kırmızıyı sevdiğini bilince çekilir mi artık güllerin nazı?
Anadolu kavağında her akşam burcu burcu bir rüyadır hayalin. Karanlık hüznünü düşünü, düşürür dağa, kuşlar kanat çırpar, yıldızlar ağlar. Endamın her sabah iner toprağa.
Hasret yalnızlığı çoğaltan deniz, ayrılık acıyla süzülür kandan. Nefesin fermanıdır Topkapı Sarayı'nda, dönüşünü bekliyor rıhtımda şehzadeler, öylesine yorgun, mahzun ve candan.
İstanbul bir yanımda, sen bir yanımda. Uykusundan uyanınca fırtına, dalgalar türkümüze aşina olur. Yüzümüze bakınca deniz fenerleri, sahibini arayan gemilerin çığlığıyla vurulur.
Tarih heyelandır hainlerin ardında, İstanbul tarihin soylu anası. Biz bu yürüyüşü çiğdemlerden almışız. Sevdayı Kız Kulesi'nden, yılların burukluğu altında geçiyoruz sokaklardan delice. Anlayabilir misin Beyoğlu'nda gezinen hayal kırıklığının benden türediğini? Anlayabilir misin kırmızı neden böyle doldurur aynalara inleyen yüreğimi? Sana giden yolların kavşağında bir adam direniyor izini bulmak için. Siliyor tan yerine akan alın terini. Ufkunda sapsarı umudun rengi, mavi yitik, beyaz kızgın ve siyah, arıyor sessizce kaybolan günlerini.
Gülhane'de simit satan çocuklar nasıl anlasınlar ellerimizin neden böyle çekingen olduğunu? Ayasofya önünde tramvay bekleyenler gökyüzüne dokunurken bu acı kimdir diye sorsunlar içlerinden birlikte yürüyen iki yabancı. Biz gitsek de İstanbul'da yine de yıllar yılı gezinmeli bu sızı. Benden bir yaralı şiir kalmalı, senden bir tebessüm, bir de kırmızı.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ben tabii özür diliyorum.
Ama ben itiraf ediyorum.
Ay çok kötü okudum.
Hay çok güzel oldu. Vallahi
Gerçekten ilk defa
Eyvallah.
ağzınıza yüreğinize sağlık.
bir yerde şaşırdım. Sorry.
İyi ki iyi ki doğdunuz burada.
<laughs> Gerçekten muhakkak.
Ama sizin şiiriniz daha yaralıymış. Benimkisi az yaralıydı.
Ben de kendim. Hayır, benim ama içinde hep sevda geçiyor. Bu kadar mı tesadüf olur?
Evet, evet.
Hep sevda ve ben kırmızıyı çok severim bu arada.
Onu fark ettim ben de.
Sevda ve kırmızı şiir benim, bana yazılmış.
Yani bu Nurullah Hocam size göre yazmış bunu.
Evet, flash flash ilk defa bu şiir Nurullah Geçmeli için
<laughs>
Eyvallah.
yazdı.
Size yazmış, evet, itiraf ediyor. <laughs> Hakikaten ağzınıza yüreğinize sağlık.
Güzel bir şey.
Ama dediğim gibi sizin şiiriniz daha yaralıydı.
Efendim, teşekkür ederim.
Benimkisi daha yarasızdı.
Öyle mi? Olsun.
O yüzden <laughs>
Adam şiir bile nereye geleceğini biliyor. Ben zaten ah yaralım kara bahtım yani yirmi beş senedir çek çek şiir bile yani hop diye buluyor. Yani güzel.
evet, taşı da burada oturttuk hemen yerine.
Aynen öyle yani.
<laughs>
Bana hep sorarlar yani işte böyle özel hayatım falan, hani biraz da böyle şey merak ederler bu kadının işte Aşk hayatı falan hep öyle diyorum.
Evet.
Herkese pembe rüyalar, bana Freddy'nin kabusları.
Kim merak ediyor? Bana sordular mı o merak edenler?
<laughs> Yok.
Şimdi buradan açıklıyoruz hemen. Ben Sevda Hanım'ın basın danışmanıyım.
Evet. Evet, aynen.
Ona gelen yol benden geçer. <laughs>
Aynen. Önce ondan teyit alacaksınız.
Evet, evet.
Evet.
Peki hayırlısı olsun diyoruz.
Güzel bir e, şiirdi gerçekten.
Evet, tekrar alırız ilerleyen vakitlerde kısmet olursa.
İnsanın tabii vallahi gerçekten aşk güzel bir şey. Nasıl e, hani Mecnun Leyla'yı aramış aramış, kavuşunca hayal kırıklığına uğramış.
Hı.
Ben Mecnun Leyla'yı aramayı seviyordum, onu sevmeyi seviyordum demiş.
Hı hı.
Belki de yani biz aşk dediğimiz en büyük aşk Allah aşkı tabii her şeyden önce de. Yani bu aşkı da çok fazla büyütmeyelim. Eğer hani birisine yaz bak dizelere dök, ortaya bir şey
Şey
Aşkın tanımını bence
çıksın.
diyoruz biz aslında çok eyvallah.
hala yapamıyorlar. Yani. <laughs> Evet.
Aslında amaç şu. Şimdi bunlar belki bir mecazi aşktır ama maksat zaten mecazi aşktan ilahi aşka gidebilmek.
Evet. Aynen, aynen, aynen,
İşte o da bunun bir yolu. Buradan geçmeden oraya gidemiyorsunuz yani.
Buldunuz mu hocam, onu söyleyin. Onu söyleyin.
aynen, aynen.
Buldunuz mu? Buldunuz mu? Soruyoruz size.
Ben valla ben buldum, tek yol İslam, ben gidiyorum yani valla.
<laughs> Hadi bakalım.
Yani ben, ben olayı buldum. Hatta şey e, mecazi dedim benim e, siz e, istersen e, hani sen ne zaman şey, bir, benim bir dörtlüğüm var ama ben yazmadım. Yani çok eskilerden bir beyit.
Tamam, ona o zaman bakalım ilerleyen zamanlarda.
Ha ondan sonra e, okurum da, o yüzden dediğin gibi mecazi ile ilahiyi birleştirmekte fayda var.
Hı hı. Tamam inşallah. Evet, evet. Evet, şimdi biz kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz ama bizim, siz de inşallah dikkatlice izleyin.
Tamam.
Ee, şeker hastalarına bizim gümüş çorabımızla çok e, gerçekten alternatif bir çözümümüz var.
Oo.
Hemen ekranları başında izleyenler hiçbir yere ayrılmasınlar. Ee, V T R'miz gelecek ve onun akabinde biz tekrar birlikteyiz.